Bacağını orak makinesine kaptırması sonucu sol ayağı bilek üst seviyesinden kopan 10 yaşındaki Ercan Coşkun'un ayağı ameliyatla yerine dikildi. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde yaşayan 10 yaşındaki Ercan Coşkun, 3 Temmuz günü tarlada ailesinin yanındayken ayağını orak makinesine kaptırdı. Kaptırma sonucu ayağı bilekten koptu. Coşkun acil olarak Vezirköprü'den 112 hava ambulansıyla 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Kopan ayak 8 saat süren başarılı bir ameliyatla yerine dikildi.
Hastamız 3 Temmuz 2022 tarihinde orak makinesiyle ayağını yaralaması sonucunda ayak bileği üst seviyesinden bacak seviyesinden total ampute olmuştu. Yani kopmuştu. Hızlıca müdahale edildi. Bacağı yerine dikildi ve şu an kurtarıldı ve durumu da iyiye gidiyor hastamızın.
İyi abi. Beni iyileştiren hocalara çok teşekkür ederim.
Şimdi nasılsın, mutlu musun?
Evet. İyiyim şimdilik.
10 yaşındaki Ercan Coşkun bir müddet daha 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde gözetim altında tutulduktan sonra taburcu olacak.